Bir bakar mısın abi? Bir mektup gelmişti abi. Sen okumuş adama benziyorsun abi. Şunu bir okur musun bana? Allah için oku abi. Babamdan gelmiş.
Ver.
Allah razı olsun abi. Sağ ol abi. Allah ne muradın varsa versin abi.
Tamam dur. İnşallah herkesin sağlığı selameti yerindedir. Senden bir istirhamım olacak. O dediğim arkadaş geldiğinde git yanına. Tanıyor musun sen bu arkadaşı?
Tanıyorum abi.
Otur arkadaşın yanına. Bu mektubu ver. Okur musun diye.
Oku sen abiciğim.
Tam buraya geldiğinde çıkar emanetini. Şimdi... Ya bir dakika. Şimdi batır bir küçük baldırına. Çekmeden.
Oku abicim oku. Yaşamak istiyorsan oku.
Ses ederse bitir işini. Ya sessiz duruyorsa sonra de ki dayının selamı var.
Dayının selamı var.
Abla, babamı gördün mü? Eşyaları da yok, almış her şeyi. Cüzdanım da yok.
Baktı burada ekmek yok, gitmiştir.
Herhalde.
Daha iyi. Bir de onunla uğraşmayalım şimdi.
Ali. Sen de git istersen. Sağ ol.
Ezel aradı mı?
Alo.
Eyşan? Eyşan dur. Kapatma ne olur dur. Eyşan niye yaptın? Ha? Niye? Başka biri değil mi? Para mı? Yoksa benden sıkıldın da ondan mı? Hı? Niye? Ne oldu biliyor musun? Burada beni bıçakladılar. Mutlu musun? Soktular baldırıma bıçağı. Nasıl? İyi mi? Hı? Mutlu musun? Ömer'den beter olacağım burada. Onun da öcünü mü alıyorsun yoksa? Hı? Eyşan? Bir şey söyle. Bir şey söyle adi! Bir şey söyle! Bir şey söyle. Öldürecekler beni burada. Öldürecekler beni burada. Bir şey söyle.
Hadi beyler. Hadi beyler, hadi.
Mutlu musun ha?
Hadi sonra konuşuruz. Hadi hadi bırak işini. Hadi.
Bir şey söyle ya. Az bir şey söyle. Bari sesini duyayım ya. Sesini duyayım bari. Olmaz böyle haksızlık ya. Ben, ben mutlu olacaktım ya. Ben, ben canlı olacaktım. Mutlu olacaktım ben ya.
Hadi bakalım, bu kadar yeter hadi.
Bir şey söyle ya.
Hadi.
Eyşan.
Eyşan.
Anne, babam mı geldi?
Yok canım. Uyu hadi sen.
Gelince beni uyandırır mısın?
Tamam. Uyandırırım.